1975'te Kars'ta doğdum. Kars'ta doğmak benim için müthiş bir şanstı. Lisede İstanbul'a geldik.
Ben yanlış yönlendirilmiş bir çocuğum aslında. 3 tane tutkum vardı. Birincisi Mimar Sinan Üniversitesi Resim Bölümü, ikincisi sinema televizyon, üçüncü olarak da sanat tarihi arkeoloji. Sınavdan sonra işte yetenek sınavına girdim. O zaman böyle bir kura çekiliyor. Herkes 3 şey çekiyor ve şansına ne çıkarsa onu çiziyorsun. Benim şansıma da işte kerpeten, sarımsak ve mandal çıktı. Ben onları çok güzel çizdim yan yana ve bu iş oldu galiba diyerek sınavdan çıktım. Tabii sonuçlar açıklandı, kazanamamışım. Meğer onları bir kompozisyonun içinde çizmem gerekiyormuş. Ve bana bunu kimse söylemedi. O zaman B planına geçtim kendi kafamda. O zaman sinema televizyon. Rehber öğretmenimiz beni odasına çağırdı. Tercihin sinema televizyon olacak, bir de sanat tarihiyle arkeolojiyi yazacağım dedi. Sen dedi memur çocuğusun dedi. Garanti bir işe ihtiyacım var dedi. Sinema televizyon okursan ya da sanat tarihi arkeoloji okursan dedi, para kazanamazsın Yudum dedi. Ben dedim para kazanmak istemiyorum ki zaten dedim. Bence bunu bir düşün dedi. Tamam dedim. Sonra eve gittim. Meğer bizimkileri de aramış. Ve sonunda beni öğretmenlik tercih etmeye ikna ettiler. Çünkü o dönemin mali şartlarını düşündüğümüz zaman benim işte bir sene evde oturmam zaman kaybıydı. Ben nasıl olsa bu tutkularımı gerçekleştirebilirim zaman içinde. 25 yıl İngilizce öğretmenliği yaptım. Şimdiki aklım olsa ben bir sene daha sınavlara hazırlanıp yine şansımı zorlardım Mimar Sinan için. Hayat size o tutkunuzu beslediğiniz sürece yolu açıyor. Çünkü ben çizim yapmaktan hiç vazgeçmedim. Çizim yapmak benim için kendimi ifade etme araçlarından bir tanesi oldu. O yüzden de kendinizi ifade etme aracı olarak bir şey bulmuşsanız bunu yapmaya devam ettiğiniz zaman hayat size siz farkında olmadan kapıları açıyor. 10 yıl öncesine kadar benim artık mesleğimin exlibris ve mühür sanatıyla ilişkili olacağını bilmiyordum. Ben sadece gerçekten sadece çiziyordum. Sonra bir gün bir şey oldu ve ondan sonra ben çocukluk tutkumun mesleğim haline gelişine şahit oldum. Yeni bir yol da arıyorum kendime çünkü bazen bir yeri terk etmeyen yeni bir yola çıkamaz. Resim öğretmeni arkadaşım beni ziyarete geldi. Öyle sohbet ederken Yudum dedi çeyizini çıkardı. Ben böyle salonun ortasına bütün çizimlerimi, desenlerimi yaydım böyle ve tasnif etti. Gruplandırdı böyle. Bunlarla sergi aç dedi. Bunlardan bir kurtul ki dedi artık. Kendini yeni bir şekilde, yeni bir tarzda ifade etme alanın olsun dedi. Ve ben de kendi çabalarımla 2014 yılında Gayet Kişisel Resim Sergisi başlığı altında resim sergimi açtım.
Şöyle galeriye baktım, resimlerime baktım. O kadar ait hissettim ki oraya. Son günde toplayacağım birkaç saat sonra. Ya dedim, benim artık resim yoluyla çizerek para kazanmam gerekiyor. İçimden öyle bir şey geçti. Artık bunu daha ön plana çıkarmalıyım diye. Ertesi gün bana bir mail geldi. Çocukluk arkadaşımdan. İşte çizimlerimi biliyordu zaten, görmüştü de. Yudum bana exlibris tasarlar mısın diye böyle bir mail geldi. O maili okudum ve dedim ki exlibris ne ola ki? İşte hemen Google'ladım tabii ki. Ondan sonra bulabildiğim her şeyi okudum. Yol gösterici benim için. Sevgili Hasip Pektaş'ın kitabı oldu, Exlibris kitabı. Ben zaten exlibris tasarlıyormuşum. Sadece yaptığım şeyin adını bilmiyormuşum. Bir şey yapıyorsunuz, çok keyif alıyorsunuz, kendinizi ifade ediyorsunuz ama onun bir adı olduğunu bilmiyorsunuz. Benim için müthiş bir aydınlanmaydı. Burada aslında önemli olan bir şey var. Sanatı bir üretim aracı haline dönüştürmeli miyim? Ekslibris'i bir mesleğe dönüştürmeli miyim? Sorusunu çok sordum kendime. Dedim ki yapmalıyım. Halihazırda bir mesleğim vardı. Ama bir süre sonra benim gibi insanlar için tek bir meslek yetmiyor. Çünkü öğretmenlikte manevi tatmini çok yoğun bir meslek. Ama kendi yaratıcılığınızı da çok fazla ortaya koyamıyorsunuz. Çünkü yetiştirmeniz gereken bir müfredat, öğretmeniz gereken bir dil var. O yüzden de kendim için bir karar vermem gerekiyordu ve evet dedim, ben bunu bir mesleğe dönüştürebilirim. Exlibris tasarımlarını mühür olarak sevdiğim arkadaşlarıma yaptım. Yani aslında hobi gibiydi benim için ilk başta da bir taraftan. Sonra bir arkadaşım, Yudum dedi, bir sayfa açsan sosyal medyada bu yaptıklarını koysan insanlar görsün dedi ya. Ben bir tane sosyal medya platformunda bir sayfa açtım. Ondan sonra adını da Exlibris by Yudumis koydum. Beni heyecanlandıran kendi arkadaşlarım, yakın çevrem dışında ilk defa dışarıdan birisi bana Exlibris siparişi verdiği zaman şey dedim, tamam, yani bu iş oldu. Her bir exlibris tasarımı benim için yeni bir başarı demek. Burada kendi hikayelerimizin iz düşümünü arıyoruz. Damganın kökenini araştırdım. Eski Türklerde tamga diye geçiyor. Ve açıklaması şu: bir iz bırakmaya yarayan nesne. Bu açıdan baktığımız zaman yaptığım mühür, damga bir iz bırakmaya yarıyor. Ben de insanların iz bırakmasına eşlik ediyorum çizgilerimle. Exlibris ve mühür sanatına baktığım zaman burada işe yarar hissediyorum. Çünkü insanların hikayelerini aktarıyorum. İnsanların sevdiklerine, sevgilerini gösterme araçlarından birisine ben de vesile oluyorum aslında. Sevgiyi ifade etme yolunda bir elçiyim diye düşünüyorum. Kişisel olarak da ben de bir iz bıraktığımı düşünüyorum. Yaptığımız sanatla iz bırakıyoruz. O yüzden her çizimimde onu hissediyorum. Belki 100 yıl sonra fiziki olarak kitaplar ya da 200 yıl sonra fiziki olarak kitaplar belki kalmayacak.
Ama belki o zaman da bir çocuk benim arkeolojik kazıda bir kılıç bulmam gibi belki birileri de bir kazılarda kitapları bulacaklar. O kitap bulunacak, açılacak ve orada benim tasarladığım bir ekslibris olacak mesela. Bu da geleceğe iz bırakmak. Ha, bu ne fayda sağlıyor bana? Keyifli hissediyorum, iyi hissediyorum, var hissediyorum. İşe yarar bir şey yaptığımı hissediyorum. Bence en önemli şey de bu zaten hayatta yani. İşe yarar bir şey yapmak.